Herkese merhaba. Ee, bildiğiniz üzere tam dört gündür video gelmiyor. Neden gelmiyor? Şimdi onun açıklamasını yapacağım. Bu arada da böyle <laughs> video müzik oluyor. Şimdi ben e, bir ameliyat oldum. O yüzden video çekemedim. Onu da anlatmayla ilgili bir video çekeceğim. Sonra telefonum bozuldu. Ha, ilk başta o var. Telefonum artık çalışmıyor. Gitti ya, bildiğin telefon gitti. Yeni telefonumla artık video çekeceğim. Kamerası da bunun bayağı iyi zaten. Duraklatma falan da yapabiliyorsun yani, hoşuma gidiyor bu telefonu. E, bu telefon yani gitti, daha yeni. Çok iyi. Kısa bir video olacak. Yani bir video atmam lazımdı zaten. E, yani videolarımıza çok devam edemeyeceğiz. E, ağrım oluyor çünkü. İşte e, telefonda zaten şarjı hemen bitmiyor. O yüzden e, bir zaman ayıracağım ona ama dediğim gibi şurada tablo var, e, biliyorsunuz zaten. Ve <clears throat> başka oda turu yapmayı düşünüyorum. Bakalım hmm, nasıl olacak. Şimdi e, ameliyatla ilgili video atacağım. Ne zaman gelir bilmiyorum. E, belki bir yıl sonra da gelebilir. Yani üşengeçlikten çekmeyebilirim bir dakika. İşte e, şimdi e, videolarımıza devam edeceğiz. Bu video bu kadardı. Bay bay.